Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı vakitler, hayırlı geceler. Hastalık, ölüm e, olayları geçeli dört gün oluyor. doksan altıncı saate girdim. Her an gözüm yani şey, her an bir şey olacak gibi e, şeyim yani. Kafam öyle. Bulut'un karnı şiş arkadaşlar. E, şu erkekliği bile şiş yani. Ateş de çok. Niye böyle habire şişiyor? Davul gibi karnı hiç inmiyor Bulut. İnternetten okudum, ıslak fip varmış. Karın şişiyormuş. O inşallah öyle bir şey değildir. Allah'ım bir de o çıkmasın. Ee, yirmi bin ile altmış bin mi arasında, seksen bin mi arasında bir ilacı varmış. G S bilmem kaç diye. İnşallah öyle bir şey çıkmaz. Bir de ölümle sonuçlanıyormuş iki ay içinde. Çok korkuyorum artık, benim gözüm korktu ama diğer kedilere göre Bulut'un karnı davul gibi. Şimdi Bulut'a benzeyen ikiz kardeşi var. O şimdi nerede? İkiz gibi benzeyen. Ha bak burada şey Yiğit. Yiğit de öyle bir şişlikmiş yok. Sadece pire var bolca. O iç dış parazit aşılarını vurduramadık daha şey. Dert bitmiyor ki. Her neyse onda bir sıkıntı yok ama Bulut yani şu duruma bakar mısınız? Bir de çok şiş. Bunlarda da normal işte o iki üç gündür başlayan grip gibi bir şey var. Zaten e, okuduğuma göre bir sürü enfeksiyon üst üste gelince e, kedi F I P hastalığı çok nadir gözüküyormuş. Koronavirüs hastalığına yakalanan kedilerde gözüküyormuş. Koronavirüs hastalığı da grip gibi bir şeymiş kedilerde. E, işte yüksek ateş, işte hapşırma, işte burun akıntısı. E bunlar da onlar. Aynısı başladı. Bir de işte o komşumun sokakta bulduğu yavru kediden başladı hastalık yavrularım yani çekmedik dert görmediler. Sonra ondan sonra kalisivirüs atlattılar. O geçti. İşte barınağa gönderdiğimiz kediden dedi veteriner artık günah boynunda kimsenin. Çünkü veterinere de götürdük, normal barınağa da. Gençlik hastalığını atlattılar mı? İnşallah atlatmışlar. Yani dört gündür. Bugün dördüncü gün doksan altıncı saate giriyoruz. Ölüm yok ama gözüm hep şeyde, Paşa çok ağır durumda. Hiçbir şey yemiyor. Bir de ay, bal kız, aman bal kız öldü yavrum. Ay kıza benzeyen bir kızı vardı. İki gündür o da hiç hem uzak duruyor hem yaklaşmıyor hem de böyle şey bile yemedi akşam yaş mamayı.
Bunların sadece yüksek ateşleri var. Şimdi piratarayla taradım. Biraz gitmiştir umarım diye. Şurada yatıyor. Nasıl olacağız? Nereye gideceğiz? Şöyle dört dörtlük olup da bir güzel bir oyun oynayamıyorlar bile. Biraz oynamak istiyorlar. Akşam koli getirdim. E, kolinin içine girerlerdi böyle normalde ne güzel oynarlar. Çok severlerdi öyle koli içine girmeyi. Hiç bakmadılar bile yüzüne. İşte böyle arkadaşlar. Çok zor yani. Çok zor. Ay kızın, reisin. Bir de o benekli yavrum durumundan haber alamıyorum. Bayram dolayısıyla e, bağlamıyorlar barınağa. Hemen eğer bir hasta olursa aldırıyorlar ama bilgi vermiyorlar işte. Sıkıntı orada. Çalışıyor sahadalar ama bir de çok ölümcül olmayınca almıyorlar diye reisin iki gün boyunca hastalığı çekmesini bekledim. Oğlum iyice halsiz olunca verdim. Yoksa bu sağlıklı diyorlar. Maalesef öyle bir durum da var. Çok ateşi var. Hiç ateşi sönmüyor. O yüzden korkuyorum. Cinsel organı bile şişmiş. Gözleri de kaç gündür şaşık gibi hiç bakmıyor doğru dürüst. Şu ağzının karası hep o kalesi virüsten kalan böyle buraları katmanlaşmıştı. İlk videolarıma bakabilirsiniz. Balkız'da olmuş ama Balkız o kötü hastalıklı yavrudan geçmiş. Biz bilmedik tabii. Bir de e, bir gün iyi, bir gün halsiz, bir gün iyi, yani ummadık. Bir de ne onun adı şey, böyle patilerinin tüyü dökülüyor. Patilerinde de oluyor o hastalık. yirmi yedi gün evde çekti yavrum. on on bir günde barınakta çekti, öldü ondan sonra işte. Eğer biz bilseydik öyle bir hastalık olduğunu, bir de durum yok diye götüremedik. Veteriner bulamadık, hiç araştıramadık nerede ne var bilmiyorduk bile. Çok yakınımızdaymış hem de yani.
Böyle gece gündüz gelirler öyle üstüme yatarlar. Babalar da burada yatıyor. Bunlar da burada. Yavrularımı vermediler. Bal kızımın yavruları üçü iyileşti dediler. İkisi evde ölmüştü. Şimdi ayıramayız. Bütün kediler birbirlerine benziyor dediler. İlk, e, göstermediler. İkinci gidişe de parka saldık dediler. Bari hangi parka, bak yavrumun emaneti diyorum. Parkın adını bile söylemiyorlar. Çalışma konusunda şimdi çalışıyorlar. Yani Bağcılar Belediyesi barınağı e, çalışma konusunda çalışıyor. Şimdi asla hakkını yemem çünkü Lokman Çağırıcı zamanında da şimdi yeni başkanımız Abdullah Özdemir. Lokman Çağırıcı zamanında haberleri çıkmış yani o barınak internetten bakıp bulabilirsiniz. Gerçekten yani bakım iyi. Ama o kadar hayvana tabii yetişebilirler mi? Tabii normal veteriner gibi olmaz. Ama işte inşallah bal ay kızla reis ve benekli yavrudan umudum yok. Akşam işi biz götürdük. yüzde altmış sekiz dedi. Şey kötü yani. Çok zor. Ben size söyleyeyim dedi. Yoğun bakıma aldı işte. İlaçlarını verdi. Ondan sonra yarın yine götürün dedi. Kolunda hatta iğnesi şeyi vardı. Ben de iki milyar altı yüz elli çıktı fiyat. Daha dedim ben karşılayamayacağım. Zaten kalisivirüs de bayağı bir benim cebim gitti, gitti mahvetti beni. Ya kızım kan işedi gözümün önünde ama normal kan değil, çara gibi bir şey. E, diş etlerine varana kadar sarardı. Hiçbir şey yemedi. Yavrusu da sapsarı kustu, sapsarı ishal. Sapsarı kusuyor, sapsarı ishal. Miyavlıyor sürekli, ağrı çekiyor. Diğer yavrular da aynı şekilde kustu. Sarı olana ağzına habire su verdim, süt verdim. Yoğurt verdim bir kere. İşte bağışıklık güçlendirici verdim. Veterinere hatta sorduğumuzda İmmün kırk dört dedi. Başka bir şey önermedi. Yani e, orada da onu yaparsa ölürler zaten. Çünkü o sadece bağışıklık güçlendirici. İğne ilaç vurmayınca geçer mi bilmiyorum. Oğlumun kupuşu şiş. Bir de en merhametli hangisini seversem Rabbim elimden alıyorsun diyorum, hangisini seversem. Bu gece omzuma yatar. Boynuma kafasına göre öyle uyur. O nefesini boynumda duyarım. Her gece aynı.
Annelerini kısırlaştırmak zorunda kaldık. Diş çekimine götürdük. Ee, üç bin yedi yüz masraf çıkınca bir dişe, ben bunu karşılayamam. Size verdiğim para dedim, üç lira beş lira kısırlaştırmak için ya, biriktirdiğim paraydı dedim. O da o zaman ben arkadaşa yazarım dedi. Yaparlar, yapmıyor belediye dedim. Sahipli sayıyor dedim. Patileri temizliyor dedim. Ben yazarım falan bir şeyler dedi işte bir kereliğine. Arada da diş çekimini de hallederiz dedi. Kadın da iyi niyetli. Ondan sonra işte oradan hastalık mı kaptı, oradan mı kaptı? Kızım ilk on gün çok iyiydi. Hastalığın kuluçka süresi de on günmüş, gençlik hastalığının. Kalesi virüsten dişi çürüdü. Onu çektirmek için oraya gittik. Orada da gençlik hastalığı. İnşallah bir şey olmaz. Çok kötü durumdaydı. O şey yaptık. Hemen onu gönderdim ama reise üç gün bekledim iyileşsin diye. Göndermek istemedim. Reis benim için ayrı bir evlattır. En çok yeşili severim. Sonra reisi severim. Onlar reis dokunmaya kıyamaz. Şöyle dokunur. Şöyle asla bir kere tırmalamamıştır. Bambaşkadır reis. Çok anlayışlıdır. Aslan oğlum. İnşallah ölmemiştir. Ah, hepiniz Allah'a emanet olun. Komşularım kurban getirmiş. Allah kabul etsin. Güzelce kemikli olanlarını haşladım akşam. Yavrularıma da verdim. Etlerini ayırdılar, yediler. Hapşurdu yine kız. Dobiş dobiş oldular. Akşam da mamalarını yediler. İki tanesi hiç yemiyor. Paşa yemiyor. Bir de bal kıza benzeyen yemiyor. Şu yeşilin kopyası. Küçük yeşil diyorum buna. Şu şekeri şuraya koy. Uykuya daldı benimki de burada. Böyle işte. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bugün iki gündür camımdaki yavrularımı vermeye başladım yiyecek. Korkudan veremiyordum. Ben benden bir şey geçer yavrularıma diye. Yavrum. <laughs> Aynı yeşilin bakışları. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.